Ben Cenab-ı Allah tarafından 1 milyon takipçi olarak bu dünyaya gelmedim. Beni yükselten sizlerseniz ben hepinizin ellerinden ve ayaklarından öperim. Bazı insanlar diyor sen niye öyle diyorsun? La oğlum bu insanlar beni yükseltiyor. La şu an 2300 kişi gecenin bu saatinde geliyorsa demek ki bu adamlar bana değer veriyor. Ben onların attığı tırnağa kurban olurum ya. La siz ne diyorsunuz bazı ünlüler, siz neyin peşindesiniz? La siz kimsiniz arkasında? Arkanızdaki 5 kilo poku temizleyemiyorsunuz la. La vallahi billahi temizleyemiyorlar ya. La ben hepinize teker teker kurban olurum. La ben bunları işten söylemiyorsam Allah belamı versin ya. La sizler kralsınız bileyim la. Aydaş nerede? Mevcut değildi. Aydaş gelmiyor. Gelmedi abi. Gelmedi abi, gelmedi. Veletim çoğu nerede? Ben ne diyeyim şimdi? Hayırlı geceler.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Geçen gün bazı kendini bilmeyen insanlar oraya gelip benim hakkımda konuştular. Sen benim dostumsun. Ben devamlı senin yanında olan bir insanım. Bunu da biliyorsun. Tabii ben yayınlara da girdim gizliden. Ben hepsini izledim. Benim seninle ilgili bir sıkıntım yok. Olamaz da. Bunu çok iyi bil. Çünkü ben yayıncıyım. Yayıncı insanları da seven bir insanım.
Tamam, seninki fanatları gelmiş benim sayfa. Ben bam yedim.
Tabii ki, tabii ki fanlarım gelecek. Beni sevdikleri için. Sen en iyi birdeydin. Sen en iyi birdeydin. Kıskanıyorlar. Niye kıskanıyorlar? Benim en iyi birde olmamı istedikleri
Ama ben kendine götüremem ki en iyi birinde. Sen de bunu biliyorsun. Benim elimde bir şey yok ki.
O sorun değil. Tamam. Selo Baba sıkıntı yok. Cansınız arkadaşlar. Olsun. Daha sonra Aydaş'la biz yayın yaparız dostlarım. Yani Zurli sen bizim canımız ciğerimizsin.
Teşekkür ederim.
O bir beyefendi vardı sana çok hediye atan, Irmak'ın yayına gelmişti konuştu. Onun ismi neydi?
Yusuf.
Heh, Yusuf Bey orada mı?
Yok, burada değil.
Tamam, geldiği zaman selamlarımı ilet. Daha doğrusu Yusuf Bey de çok güzel konuşmuştu.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben o yayındaydım. Gizliden gelmiştim. Ondan dolayı ben Yusuf Bey'e de canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir beyefendi daha da vardı. İkisi de güzel konuşmuştu.
Teşekkürler.
Rica ediyorum. Arkadaşlar Zurli'yi pert edelim. Kaskosu yok Zurli'nin. Sizlerden rica ediyorum. Zurli'yi bir tarumar edelim.
Helal olsun. Yemin ediyorum Ukrayna'dan gelmiş. Birkaç kelime öğrenmiş. Vallahi helal olsun Zurli. Seni tebrik ediyorum. Pamuk ekmemişsin. Mısır ekmemişsin.
Teşekkürler.
Biber ekmemişsin. Patates bile ekmemişsin. Neşen yerinde. La ya Rabbi sana.
Откуда ты с Ukrayna arkadaşlar.
Hasretciğim görüyorsun değil mi? O gözlüğü bana verir misin? Abi bu gözlük şu anda 2 milyon dolara çıkmış. Sen halen gelmiş diyorsun gözlüğü bana ver diyorsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ekranı açıklar mısınız?
London Baba burada mı? London Reis burada mısın? Tamam. Daha sonra Aydas'la yaparız arkadaşlar. London burada mı arkadaşlar?
Patron hoş geldin. Привет, привет.
Hasret bizim ailemizin gelmiş ve geçmiş en üst düzey ünlülerinden bir tanesidir arkadaşlar. Hasret bizim canımız ciğerimiz. Daha sizler adamsınız. O. Yunus Baba. Seni de takip ettim. Devamlı burada görmekten şeref duyuyorum. London Baba burada mısın? Ses yapma. Yunus, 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 Yunus. Daha demez geldi be abi ne yapıyorsun?
Merhaba merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
London Baba burada mı değil mi lan? Harbi adam hoş geldin. Bozo diye çıkmış. Deprem mi oldu? Zurli deprem mi oldu?
Yok, İzmir'de diyorlar ama ben kaç kişi yalan dedi.
İbrahim Bey Mardin'e selamlar olsun canım kardeşim.
Привет, привет, hoş geldiniz.
Abdullah Matur ne diyor? Abdullah abi hürmet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. İyi ki varsın. Sen de Abdullah abi.
Meri hoş geldin canım benim.
Biri de diyor ne zaman canlı yayın yapar. Ben mezarda mıyım şimdi de bey ne zaman canlı yayın yapacaksın diyor ya. Zurliciğim o elbiseyi nereden aldın?
Pazarda.
Kaça aldın?
<laughs> 30 lira.
Yemin et.
Şaka yapıyorum ya. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir butik de aldım.
Zengin mi aldı sen mi aldın?
Ben aldım. Bana kimse bir şey almıyor. Ben alıyorum.
Sen de haklısın. Gelen hediyeler zaten onun 20 katını karşılıyor. Doğru mu?
Hı hı. Zurli hoş geldin. Hoş geldin canım benim, kuzum benim. Tamam canım, ben gidiyorum.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olasın canım benim.
Ay.
Doğru. Günlük 30 milyar 40 milyar para geliyor.